Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda intern öğrencilerle ilgili yeni yayınlanan usul esaslar hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Şimdi YÖK'ün bir genel kurul kararı var. Burada Tıp ve Diş Hekimliği Fakültesi öğrencilerinin intern eğitimi döneminde uygulama çalışmaları karşılığında ödenecek ücretlere ilişkin usuller, esaslar belirlenmiş. Burada usul esaslarda ücretlerle ilgili kısımlara değinmeye çalışacağım. Burada ücretin tanımında şöyle diyor arkadaşlar. İntern eğitim döneminde ve 12 ayı geçmemek üzere devlet üniversitelerinde ödemenin yapıldığı tarihteki net asgari ücret tutarını, vakıf üniversitelerinde ise 4702 gösterge rakamının katsayı ile çarpımı sonucu bulunacak tutarı ifade eder. Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Örneğin Kasım ayında şu an bir ödeme yapacaksak bu ödeme bu aydaki geçerli asgari ücret, net asgari ücret kaç? 5500.35, bunu ödeyeceksiniz. Ocak ayına geldiğinizde Ocak ayının 15'inde bir ücret ödeyecekseniz Ocak ayında asgari ücret değişeceğinden Ocak ayındaki asgari ücreti kişilere net olarak ödeyeceksiniz. Ödeme kalemi 1, 5, 14 arkadaşlar. Burada personel giderleri altında diğer personel giderleri kaleminden ödemeyi yapacaksınız. 1, 5, 14 tertibinin karşılığı personel gideri, diğer personel gideri. 1, 5, 14'te analitik bütçe rehberinde öğrenci harçlıkları diye geçer. Bunlar sigortalı sayılacak arkadaşlar. Sigorta primi %1 olup günlük prim esas kazanç alt sınırının 30 katıdır. Yani 215.70'in üzerinden primini vereceksiniz. Burada %1'e takılmayın arkadaşlar. Şöyle bunlar iş kazası ve meslek hastalığı sigortasına tabidir. Dolayısıyla %1 ama bakmakla yükümlü olunan kişi için %1. Eğer bakmakla yükümlü olunan kişi grubunda değilseler bunlara ayrıca genel sağlık sigortası da yatırılacak. Zaten kanun usul esaslarda 5510'un 5. maddesinin 1. fıkrasının B bendini ilgi tutmuş. Orada da 5. maddenin 1. fıkrasının B bendinde paragrafın sonunda iş kazası ve meslek hastalığı sigorta uygulanır. Bu bentte sayılanlar 4. maddenin 1. fıkrasının A bendi kapsamında sigortalı sayılırlar ve bunlardan bakmakla yükümlü olunan kişi durumunda olmayanlar hakkında ayrıca genel sağlık sigortası hükümleri uygulanır. Dolayısıyla bakmakla yükümlü olunan kişilere %1, yükümlü olunmayan kişiler için de %1 artı %5 genel sağlık sigortası ödenecek bunlara.
Bunlara ödenecek ücretten herhangi bir vergi kesintisi yapılamaz. Dolayısıyla bunlar gelir vergisinden muaf arkadaşlar. Başka bir de intörn eğitim döneminin başlangıç ve bitiş aylarında ilgili ayda çalışılan süreyle orantılı olarak ücret ödenir. Yani çalışılan gün üzerinden ücret ödenmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani ayda 20 gün çalışıldıysa dönemin sonu geldi. Ayda 30 gün değil 20 günse 20 günün ücretini vereceksiniz. O ayda da tam asgari ücret ödemeyeceksiniz. Bir bodro oluşturdum arkadaşlar. Bodro'da örnek ilk iki satır bakmakla yükümlü olunan kişi. Bu ne demek arkadaşlar? Bunun adına bir GSS ödeniyor veya bu ailesinden bakmakla yükümlü, ailesi, anne veya babası sigortalıdır. Onun üzerinden bakılan kişi, provizyondan faydalanan kişi demek. Dolayısıyla kişi bu durumda ise buna sadece %1 şurada hesaplamasını yapmışız. Genel sağlık sigortası ödeniyor. Diğer iki örnek de bakmakla yükümlü olunmayan kişi. Bunları nasıl tespit edebilirsiniz? E-Devlet'ten müstahaklık belgesi diye belge var. Onu alırsanız orada müstahaklık belgesinde provizyondan faydalanabilir yazıyorsa bu bakmakla yükümlü olunan kişi grubundadır. Günlük ücretleri bunların asgari ücretin 30'a bölümü arkadaşlar. Çalışılan gün sayısı 30. Bir kişi tam ay boyunca intörn eğitimini alıyorsa buradaki dönem ücreti bu yıl için 5500.35 TL'dir. Sigorta primi günlük 2022 yılı için 215 lira 70 kuruş. Bu da 6471 brüt asgari ücretin 30'a bölümü. Bu çarpı çalışılan gün sayısı arkadaşlar. Dolayısıyla zaten bu kişiyi sigorta bildirimleri sayfasında 22 koduna yaptığınızda ve hak edilen ücreti 30 çarpı 215.70 yaptığınızda brüt asgari ücret yapacak. Bunu da sigorta bildirimler sayfasına bu şekilde girdiğinizde alt tarafta sistem bu çarpı 22 kodun karşılığı kaç? %1 prim belge türünün %1 kesinti var. Dolayısıyla %1 ile çarpımı sonucu 64 lira 71 kuruş zaten prim tahakkuk edecek. %1 prim kesintisi var. Toplam gelirler toplam arkadaşlar dönem ücreti artı prim kesintisi. SGK'ya esas matrah 5500.35, Arkadaşlar SGK'ya esas matrah yanlış hesaplamışım. Normalde brüt asgari ücret üzerinden hesaplanıyor. Zaten 5510'un 82 maddesinde de yazar. Dolayısıyla SGK'ya esas matrah bu. Bunun üzerinden prim hesaplanıyor. Bu da 215.70'in günle çarpımı, kaç gün çalışılıyorsa o günle çarpımı sonucu bu bulunuyor. Tam gün çalışılıyorsa bu standart değişmez. 6471 olacak arkadaşlar. Kesinti toplamı sadece kesintiler arkadaşlar. Bunlardan herhangi bir vergi kesilmeyecek dendiğine göre sadece SGK kesintisi var. Bu da şu isim GSS değil de iş kazası ya da SGK kesintisi de yazabilirsiniz arkadaşlar. İş kazası sigortası bu %1. Bu da genel sağlık sigortası %5. Kesinti toplamı bu ödenecek. Dolayısıyla bir öğrenci bir ayda tam gün eğitim, tüm ay için tam eğitim yapıyorsa, internlük eğitimi alıyorsa buna net asgari ücret tutarı kadar ödenir dediği bu 5535. Dolayısıyla SGK kesintilerini buradan düşmeyeceksiniz. Bunun matrahın üzerinden ayrıca hesap edeceksiniz. Bu bakmakla yükümlü olunan kişi için. Diğer kişi de arkadaşlar burada da %1 iş kazası sigortasına ek olarak bir de %5 genel sağlık sigortası hesaplanıyor. Bu da yine aynı SGK matrahı üzerinden %5 tutarında, %1 daha %6, dolayısıyla 43 koduna girer ve bundan da %6 prim kesintisi yapılmış oluyor. Kesinti toplamı %5 artı %1 ve bu kişiye de yine net asgari ücret tutarında ödeme yapılacak. Eğer 15 gün çalışıyorsa o ayda 15 günün karşılığı da yine güne bölüm sonucu bulunacak tutar. Dolayısıyla günlük ücret üzerinden bordroyu oluşturmamız gerekiyor. Beyannamede nasıl yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Genel bilgiler doldurulacak. Vergiye tabi işlemler, bunlara stajyer öğrenciler gibi beyannamesini doldurabilirsiniz. Vergiye tabi işlemler boş geçeceksiniz. Ödemeler boş geçeceksiniz. Vergi bildirme ekranını boş geçeceksiniz. SGK bildirimleri sayfasını dolduracaksınız. Burada 22 veya 43 koduna göre ayrım yaparak kişileri buraya verilerini giriş yapacaksınız. Prim ödeme günü tam gün çalışıldıysa dediğim gibi 6471 olacak burası mutlaka. Eksik gün varsa eksik günü yazıp nedenini yazacaksınız.
Ve vergisel satırlara geliyorum arkadaşlar. Şuralara takılmayın. Buralar sabit olduğu için yani düzeltme yapmadım. Bu aydaysanız bunu 11 olarak yapabilirsiniz. Gelir vergisinden muaf mı? Evet seçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bunlar muafiyetleri var. Ve matrahı sıfır olacak. Diğer hesaplanan gelir vergisi, damga gelir vergisi istisnası, net kesinti, damga vergisi istisna tutarı ve damga vergisi kesintileri, bu kısımları komple sıfır yazacaksınız arkadaşlar. Düzenleme bilgilerini dolduracaksınız ve ekler kısmını dolduracaksınız. Bu şekilde de beyannameyi oluşturabilirsiniz. Veya bordroyu kendiniz de oluşturabilirsiniz ama bordroda dikkat edeceğiniz husus arkadaşlar, günlük ücret üzerinden gitmeniz gerekiyor ve net ödenecek asgari ücret üzerinde kesintiyi de ayrıca yapmanız gerekiyor. Yani kişiye her halükarda ödenecek ücret net asgari ücret olacak. Tabi tam gün çalışılıyorsa primi bu tutardan düşmeyeceksiniz. Benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.